Kamuoyunu uzun süre meşgul eden ve 26 Kasım 2012 tarihinde yürürlüğe giren kıyafet serbestisi yönetmeliğinin tartışmalarında mutlu sona erildi.
Olursa olur, olmazsa olmaz. Ben ona karışmam. Ama böyle itin önüne kemik atar gibi pantolon.
Sen de körükledin zaten burada
Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'nın yaptığı açıklamayla kıyafet serbestisinin tekrar düzenleneceğini belirtmesinin ardındaki ayrıntılar gün yüzüne çıkıyor. Konya Okul Üniformaları Üreticileri ve Satıcıları Birliği Başkanı Mehmet Serin okul kıyafetlerindeki yaşanan süreci aktardı.
Siyah önlüklerle başlayan okul forma kıyafetleri 1980'li yıllara geldiğimiz zaman mavi önlükle özdeşleşerek devam etti. Ve bu süreç devam ederken de bir ihtiyaç gereği duyulan forma, özel formalara geçildi. Bunlar şöyle tespit ediliyordu. Okul müdürleri, okul meclis başkanı ve okul aile birlik başkanlarının kararlaştırmış oldukları formaları okullar ilan ediyordu. Biz de bunları üretip satıyorduk. Ta ki 26'ya 11 2012 tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu serbest kıyafet tek geçmesiyle beraber bu süreç durdurulmuş oldu.
Serin, Başbakan'la Konya'da görüştüklerini ve Başbakan'ın kıyafet serbestisi uygulamasının yeniden gözden geçireceği sözünü verdiğini belirtti.
Şebaruz'a geldiklerinde görüştüğümüzde sürecin devam ettiğini, bizim verdiğimiz raporlarda inceleyeceğini ve en uygun kararın çıkarılacağını ifade etmişti.
Başbakan Erdoğan'ın verdiği sözün ardından sürecin bu şekilde sonuçlanmasının kendilerini memnun ettiğini de söyledi Serin.
Allah razı olsun, ben teşekkür ediyorum sektörümüz ve bütün veliler, bütün öğrenciler ve sektör adına. Tabii halkın duygularına duyarsız kalmadılar. Bunlar göz önünde bulundurarak en ortak noktayı yakalayıp böyle bir yönetmelik çıkarmaya gidiyorlar. Ben tebrik ediyorum.